Mal varlıklarımız nelerdi? Her mal varlığı açılır. E, ba e, e, okay. oh, yakalar, hızımızdan ne oluyor karalar geri? Ben Agalar bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribede bağladı camlıyor agalar Hadi agalar eğlenelim Öte agalar oh, agalar bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan, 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 yan Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece WhatsApp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün Talan'la Valyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayranma be Hayranlar alem bize hayran Rozbaş Cici kardeş kervana takılan Z hele yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş ne oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yaksın Keyfim hey. eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı fosomuz yansın oh, Yakalar hızımızdan ağlıyor karalar Tribede bağladı tabloyu agalar